Emine anne, ne olur aç kapıyı lütfen. Aç, bu benim kızım için son şansım, ne olur aç, aç. Böyle bir şey yapamazsın, lütfen aç kapıyı. Adam bebeğimi vermekten vazgeçecek, lütfen aç kapıyı ne olur. Allah aşkına aç lütfen. Ah! Emine anne.
Şimal. Şimal bebek nerede?
Buradaydı.
Kızım bak iyi düşün. Banyoya falan girerken ne, ne bileyim başka bir yere koymuş olabilir misin? Yukarı kata falan.
Ya saçmalama Betül. Nereye gidecek Allah'ın cezası bebek? Kendi kendine çıkıp yürüyecek hali yok ya.
Ya ne bileyim kızım işte belki kafan dalgındı. Bıraktın bir yere üst kata üst kata falan bir yere. Ondan sonra da unuttun. Ha?
Ya haklısındır belki de, bilmiyorum. Hadi bir arayalım.
Hadi hadi arayalım hadi.
Emine anne, o adam yalan söylemiyor. O adam bana bebeğimin patiğini verdi. Ya ben bebeğimin kokusunu içime çektim. Ben nerede olsa onun kokusunu tanırım lütfen. Ne olur aç, aç, lütfen aç kapıyı.
Sedef, bunu senin için yapıyorum kızım. O adam bir dolandırıcı. Senin acından faydalanıp paralarını çalmak istiyor.
O adam doğruyu söylüyor lütfen. Bebeğim onda biliyorum, lütfen aç kapıyı.
Yanılıyorsun kızım. Senin bebeğin rahmetli oldu. Aynı acıları yaşamana bir daha izin veremem. Ben senin annen sayılırım. Seni korumaya çalışıyorum.
O zaman aç. Aç bana yardım et lütfen, aç kapıyı.
Anlaşılan şu anda beni dinleyeceğin yok. Sakinleşip doğru düşünene kadar seni bu odadan çıkarmayacağım Sedef.
Emine anne, ne olur gitme. Lütfen gitme, ne olur gitme. Aç kapıyı lütfen. Oo! Açın kapıyı lütfen.